Evet, merhabalar efendim, merhabalar. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz bugün de. Her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya gündeminden önemli ve başlıklarını ve verileri sizler için değerlendireceğim. Ve tabii ki bunların hem piyasaları hem de ekonomiye yansımalarını konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Açlık yoksulluk sınırı aldı başını gitti. Ama önemli olan bunlar değil, paranın ne önemi var, mühim olan insanlık. Kahve araştırmasına göre on yedi bin lirayı geçti. Yoksulluk sınırı Türk İş araştırmasına göre on altı bin lirayı geçti yoksulluk sınırı. Açlık sınırlı konuşmaya bile gerek yok zaten. Yine kamu araştırmasına göre beş bin liranın üzerinde bir açlık sınırı, Türk İş araştırmasına göre dört bin sekiz yüz liralık bir açlık sınırı var. Bunlar dört kişilik aile için, bana ne diyenlere de hemen söyleyelim, yani ben tek başıma yaşıyorum nasıl olsa sıkıntı yok kardeşim diyenlere söyleyelim, altı bin iki yüz liranız yoksa sizde yaşam standartlarını bu yoksulluk sınırının altında kalıyorsun. Peki bütün bunların dolarla, euroyla, sterlinle ne ilgisi var kardeşim diyenlere çok ilgisi var. Üzgünüm arkadaşlar, enflasyon bu kadar aşırı bir şekilde yükseliyorsa, üstü örtülü olarak halka yansıtılmaya çalışılıyorsa yarın öbür gün bunun özellikle finansal piyasalarda yani dolarda, euroda, sterlinde etkisi de çok net bir şekilde görürüz arkadaşlar. Bir başka konu makroekonomik verilerle ilgili de sıkıntılar her geçen gün biraz daha artmaya devam ediyor. Mesela kısa vadeli borç her geçen gün artıyor, yüz yetmiş üç milyar dolara gelmiş durumda. Cari açığa bakıyorsunuz yirmi milyar doların üzerine çıktı. Negatif ortamda Merkez Bankası rezervleri on beş milyar doları aşağıya doğru zorluyor. Negatif lazerler sıvı para içinde bakıldığı zaman elli milyar doların üzerine çıkmış durumda. Dolayısıyla işler her geçen gün biraz daha ters gitmeye devam ediyor. Bir yandan da bütçe açığı var arkadaşlar ve bu bütçe açığını kapatmak için her geçen gün biraz daha ve de yükleniliyor. Vergileri yüklendikçe de hayat pahalılığı ve enflasyon artıyor. Enflasyonu karşılayan bir gelir olmadığı için de fakirleşiyoruz arkadaşlar. on yedi bin, on sekiz bin, on dokuz bin, yirmi bin lira diye bu yoksulluk sınırlarını göreceğiz. Açlık sınırını çok fazla konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Neden biliyor musun? Çünkü sanki açlık sınırı bir barem gibi gösterilmeye çalışılıyor bu ülkede yani. Baraj açlık sınırı da gerisini çok fazla ölüm yokmuş gibi gösterilmeye çalışılıyor. Oysa açlık sınırı demek sadece mutfak masrafı demek, sadece gıda ihtiyaçlarının karşılanması demek. Arkadaşlar eğitim, sağlık, ulaşım, aklınıza gelebilecek tüm diğer zaruri giderler açlık sınırının içerisinde değil. Onları eklediğiniz zaman işte o yoksulluk sınırına buluşuyorsunuz. Yani onları minimum ölçekte karşılıyor iseniz yoksulluk sınırının bir tık üzerine geçiyorsunuz ya da o seviyede kalıyorsun. on altı iki binli dört kişilik bir ailenin evine girmesi gerekiyor ki yoksulluk sınırı denilen sınırın bir tek üzerine çıkıver. Daha ötesi eğer tek kişi seni sen dedim ya altı bin iki yüz lira, altı bin iki yüz lirayı tutuyorsanız sadece bu ihtiyaçlarınızı karşılamış oluyorsunuz. Öyle gideyim kıyafet alayım dışarıda, yemek yiyeyim, sevgilimle buluşacağım, sevgilimi sinemaya götüreyim, sevgilimle oturup bir yerlerde yemek yiyeyim, bunlar yok arkadaşlar, bunlar yok. Ya da dört kişilik bir ailesiniz, on yedi bin lira para kazanıyorsunuz, o zaman da yine eşimi alayım, dostum alayım, bir yerlere gideyim falan yine yok bizim kriterimiz. Yoksulluk sınırı zaten ülkede yüzde doksanı neredeyse yoksulluk sınırının altında kaldıysa bu saatten sonra siz çıkıp da dolar yükselmeyecek ya dolar buralarda kalacak, on iki olacak, on bir olacak falan filan gibi cümleleri kuramazsınız. Bile doları cümle içerisinde getiremezsiniz. Bir dolar nereye gidecek sorusunun cevabını biraz verelim. İsterseniz de gerçek hayatımızda neyse oraya gidecek arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz doların hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Evet, ekranlarda on dört seksen civarında bir dolar kuru güldü olabilirsiniz. Dolar gerçek hayatımızın içerisinde ürün fiyatlarının içerisinde hangi fiyatta gizlenmişse gizli dolardan bahsediyoruz. İşte doların değeri odur ve öyle ya da böyle ekrandaki dolar odalara gitmek zorundadır. Geçmişte gitti, bugün de gidecek, yarın da gidecek, öbür günde gidecek. Gelişmiş ülkelere baktığınızda paralarının stabil olmasını tek bir nedeni vardır. Ekonomiler de stabildir. Para politikaları ısıtabilir, final sistemleri ısıtabilir. Onun için onların para birimleri yatay gider ama bizim gibi ülkelerde stabil tutulmaya çalışılan dolarla gerçek hayattaki dolu arasında korkunç bir fark oluştuğu için ister istemez ekrandaki dolar bugün ya da yarın fark etmez gerçek hayattaki dolara evrilmek zorunda kalır. Geçen sene altı yüz seksen yediye konuşuyorduk hatırlayın, üstelik yüksek faiz çıpası vardı, daha doğrusu faizin çıpa olma etkisi vardı arkadaşlar. Hani diyor ya bugün sayın abartıp biz kurla faiz arasındaki ilişkiyi kopardık, aman ne güzel alkışlıyoruz sizi, tebrik ediyoruz, aferin çok iyi yaptınız ama bunu yaparak aslında en büyük silahınızdan vazgeçmiş olduğunuz bugün kurda faiz arasındaki ilişkiyi kopar attığınız zaman kuru baskılayabilmek için, kuru kontrol altında tutabilmek için elinize tek bir silahınız kalıyor, o da kur satışı. Eğer elinize döviz varsa satarsınız. Dövüşü baskı varsınız kaldıraçlı. Piyasalarda kan bankalar üzerinden oradan buradan bir şekilde para bulunarak dolar baskılarına biliyor. Peki yarın öbür gün o baslayacak doları bulamadığınız zaman, euro istendiğini bulamadığınız zaman ne yapacaksınız asıl soru işareti bu. Elinizdeki tek silah olan faiz silahından da vazgeçtiniz. Artık faiz makasını iyice açtınız. Her yapabileceğiniz şey yok mu faizle ilgili? Elbette var. üç yüz elli puan bakın elli bas doğan demiyorum ve Amerika'da falan elli bas bana kırılacakmış diyorlar ya, elli bas soğan demiyorum, elli puan diyorum arkadaşlar, altmış puan diyorum arkadaşlar. Yani bu beş bin, altı bin baz puana denk gelir. Çarpı yüz yapacaksınız eğer ki bazı karşılığını bulmak istiyorsanız. beş bin, altı bin baz puanlık bir arttırma yaparsınız. Evet, o zaman dolayı dengede tutarsınız. Evet, o zaman faizi bir silah olarak kullanırsınız. İşin kötü tarafı ne biliyor musunuz? Siz elli puanlık bir artış yaptığınız zaman herkes sizin ekonomik anlamda ve para politikaları anlamının ne kadar büyük bir sıkışıklık içerisinde olduğunuzu görür ve bunun sonrasında doları yine kontrolden çıkartırsınız. Dolar yine kontrolsüz yükselir. Örnek mi İstiyorsunuz beş Nisan Türkiye örnek mi İstiyorsunuz Venezuela, Arjantin, Brezilya, Güney Afrika, Uganda, Sudan, aklınıza gelebilecek bütün ekonomisi kötü ülkelerde bu tabloları bu karşıya kalınmıştır arkadaşlar. Faiz artırmasına rağmen kurdaki çöküş devam etmiştir. Daha doğrusu para birimindeki değer kaybı çok daha hızlanarak devam etmiştir. Hiç Nisan'dan örnek verelim, bunu uzun zamandır konuşmuyoruz. beş Nisan beş Nisan deyip geçiştiriyor. Uz beş Nisan ne olduğunu bir hatırlayalım arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dört krizi. Pek çok şirketin, pek çok esnafın, pek çok hobinin battığı o günlere geri dönelim. Beyaz yakalıların, mavi yakalıların iş kaldığı o günlere geri dönelim. Enflasyonun patladığı o günlere geri dönelim ve kurun bir türlü engellemedi o günlere geri dönelim isterseniz. O günlerdeki avantajımız neydi en azından? Hane halkı bu kadar borçlu değildi En azından bu kadar çok icralık vatandaşımız yoktu, en azından hem kamu hem özel sektörün bu kadar devasa borçları yoktu, ona rağmen çok büyük bir kriz yaşamak zorunda kaldı arkadaşlar. beş Nisan'dan bir gün öncesini söyleyeyim. Öncelikle bir dolar bu eşittir sekiz bin sürpriz. beş Nisan'dan bir gün önce dört Nisan bin dokuz yüz doksan dörtten bahsediyoruz. beş Nisan kararları alınıyor ve beş Nisan kararları alındıktan sonra bir dolar eşittir kırk sekiz bin lira oluyor, altı kat değer kaybediyor. Türk lirası tam altı kat değer kaybediyor ve kırk sekiz bin liraya yükseliyor. Sonra evde hoşlanıyor varsa yine satarak otuz bin liralara kadar çekiyorlar. Suda biliyorlar mı? Hayır. Hayır, kafa o günlerde de hani biz bunu nasıl olsa baskıları şeklinde işledi için olmuyor arkadaşlar. Daha da bakıyorsunuz bu kez faizleri yükseltiyorlar. Faizler zaten kendi kendine ve bu faizleri gecelik faizler çuk gidiyor, bir politika faizlerini yükseltiyorlar, belki döviz tutabiliriz, engelleyebiliriz diye, o da işe yaramıyor arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dört tenim yılına kadar bir dolar eşittir bir milyon altı yüz bin liralara kadar yükseliyor. Bakın sekiz bin lira olan dolar kuru yüz altmış bir eksi sıfır sıfır bir eksi sıfır sıfır birkaç katı olduğunu oturun kendinize saplayıp da güzel tarafı şu, o günleri tekrar söylüyorum, ne kadar enflasyonda artış varsa Türk lirası ne kadar değer kaybediyorsa aynı oranda insanların gelirleri de artıyor. Bu değer kaybı onları çok büyük bir hayat bağlı olarak yansın yok günlerde. Bugünse biz bir hayat pahalı yaşıyoruz arkadaşlar. Yani enflasyon yükselirken gerçek hayatımızdaki enflasyon yükselirken TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları gerçek hayatımızdaki enflasyonu yakalayamadığı için bir fakirlik enflasyonu yaşıyoruz ve her geçen gün biraz daha fakirleşiyoruz. Döndük dolaştık videonun en başına tekrar geldik arkadaşlar. Ne demiştik videonun başında? Yoksulluk sınırı on yedi bin lirayı geçti, yoksulluk sınırı on altı bin lirayı geçti. İki farklı kurumdan söylüyorum. Bunun için iki farklı rakam söylüyorum. on yedi bin lira kamu Arda Türk İşleri on altı bin liranın üstü arkadaşlar. Esas soru şu: kaç kişinin evine on yedi bin lira giriyor, kaç kişiyle ben on altı bin lira giriyor ben size söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'de yaşayan yüzde seksenin evine on altı on yedi bin lira gibi bir para girmiyor. Yazık, her geçen gün insanlar fakirleşmeye devam ediyor. Onun için markete, pazara gittiğimizde, herhangi bir alışveriş yaptığımızda, araba fiyatlarını gördüğümüzde, fiyatları gördüğümüzde gözlerimiz fal taşı gibi açıldı veriyor. Orada gerçek enflasyon gerçek, kur gerçek, dolar gerçek, euro gerçek isterdin işte orada işliyor. Orada hayat devam ediyor, orada maliyetler kendi içerisinde oluşuyor. Nitekim arkadaşlar hadi bırakalım kamu arı Turkish verilerine göre Mart ayı itibariyle sadece gıda fiyatları yüzde yetmiş altı oranında artmış yıllık olarak. Aylık olarak bakıyorsunuz yüzde sekiz in üzerinde artmış. Kan var verilerine baktığımızda aylık olarak yüzde on yedi gıda fiyatlarında artış görüyoruz. Nasıl rakamlar ama aylık yüzde on yedilik gıda fiyatlarında artış arkadaşlar. Bunun içerisine doğalgaz koymuyoruz, bunun içerisine akaryakıt ko içerisine petrol fiyatlarını ya da petrol türevi fiyatlarını koymuyoruz, bunun içine giyimi koymuyoruz, hiçbir şey koymuyoruz. Bakın sadece gıda fiyatlarındaki artış yüzde on yedi aylık olarak kamu ara göre, Türk İş'e göre yüzde sekiz arkadaşlar, yıllık artış yüzde yetmiş altı ve Türkiye'deki enflasyon yüzde elli dört olduğunu iddia ediyorsunuz. Kanalım yüzde elli dört T V dolar ne olacak sorusuna yine cevap vermeye çalışıyor. yüzde elli dörtlük bir enflasyon uz var, yüz elli beş değil yüzde elli dörtlük bir enflasyon unumuz var. Para politikası ile ilgili belirleyici faizin izne yüzde on dört, yani politika faizini yüzde on dört aradaki Makas ne arkadaşlar, yüzde kırk söylemesi bile zor, yüzde kırklık negatif faiz ortamında siz net rakamdan bahsediyor. İçinde stopajı yok, içinde sides payı yok, içinde risk payı yok, sides are içindeki risk payı yok ve içinde karlılığınız yok. Bunların hepsi üstüne koyarsanız yüzde elli elli beşe çıkıyorsunuz. Negatif ortam hangi yerli gidip de Türk lirası sen yatır. Kimse onun için insanlar ya döviz alıyorlar ya da kur korumalıya giriyorlar. Kur korumalıyım demek. Arkadaşlar Türk lirasında olan Türk lirasına güvenen hiçbir şekilde dövize dönmem diyenlerin de dolarize olması. Arkadaşlar ülkeyi yönetenler göz göre göre Türk lirasında olanlar da dolarize ediyorlar. Aslına bakarsanız bütün bunların yükünü de bütçe bindiriyorlar. O bütçeyi yükle yarın öbür gün yine vergi olarak, zam olarak ve enflasyon olarak karşımıza çıkacak ve bu koşullarda bu ülkenin Maliye Bakanı çıkıyor diyor ki enflasyon tek haneli olacak ne zaman? Seçimlerde ah seçimlerin gözünün yağını yiyeyim ben ya, şu seçimleri olmasa hiç iyi haber alamayacağız arkadaşlar. Seçimlere kadar her şey kötü, sonra gelecek bir sihirli değnek diyecek ve her şey harika olacak. Yüzde kırklık bir negatif faiz ortamının olduğu yerde yerlerin gelmediği gibi yabancılarda getiremezsiniz. Adam dövüşü getirip bu kadar kırılgan bir ortamda Türk çevirip de yatırım yapmaz, ne sıcak var olarak yapar ne de reel sektör olarak yapar arkadaşlar. Şimdi soru şu, bu kadar az dövizin olduğu bir ortamda bu kadar döviz sıkıntısı ne olduğu bir ortamda siz bu doları daha ne kadar baskılamayı düşünüyorsunuz? Ne biz bankası rezervini bir ara on sekiz milyar dolara çıkarttınız, bir de çok yüksek bir rakammış gibi lan etmeye çalıştığınız ki on sekiz milyar dolar hani uluslararası piyasaların içerisinde bakıldığı zaman uluslararası bir konum bile küçücük bir faydası arkadaşlar, hani bir gülden sonrası öyle söyleyeyim size. Çünkü trilyon dolarlar konuşuluyor bizim Merkez Bankamızda o on sekiz milyar dolar var diye seviniyoruz biz, şimdi o on beş milyar doların altını zorlamaya başladı Merkez Bankası rezervleri artık döviz ve faizde müdahale edemediğiniz gibi dövizinizi de kalmadı elimizde satacak, ne yapacaksınız? Nasıl tutacaksınız bu işi, bu sorununda cevabı yok. Sorulara cevap veremeyince ne yapar? Evet arkadaşlar, söylemleri kesmeye, söylenenleri durdurmaya çalışırsın. Birileri bunları gerçek bir şekilde ifade etmesinde uğraşmaya başlarsınız. Bunu daha önce de yaptılar, yine yapıyorlar. Bakın geçmişlerine kadar hata yaptılarsa bugün de aynı hataları aynı şekilde tekrarlamaya devam ediyorlar. Sadece para politikası ile ilgili hatalar değil, bakın sansür hatalarında yapmaya devam ediyorlar, sanki bir işe yarayacakmış gibi. Bir dönem hatırlayın. Bundan iki sene önce ben konuşuyordum. Doları konuşuyordum, dolarla ilgili konuşan hap satacağız dediler, hatta bu konuyla ilgili yasa çıkartmaya kalktılar. Bankacılığı onu bunu falanı filanı susturdular. Biz yine çıktık takır takır konuşmaya devam ettik. O sıralarda dolar seksen altı de ben bu sene on iki olacak dediğimde bana dava açtılar. Sonra ben davaya gittiğimde, mahkemeye çıktığımda hakimin karşısında dolar on üç liraydı arkadaşlar. Dolar on üç liraydı bana açılan dava, ben on iki dediğim içinde, ama ben mahkemede o kimin karısına çıktığım zaman savcının karşı çıktığımdan dolar olmuş burayı direkt berat yen, ama o dava halde devam ediyor. Böyle komik böyle komik bugünlerde ne konuşuluyor, şey bir torba yasa çıkartılacakmış. Bu torba yasanın içerisinde şirketlerin itibarını zedeleyen söylemlerde bulunan gazeteciler, ekonomistler üç yıl ve üstünde hapis cezası ile cezalandırılacak. Hodri meydan, kim kimin itibarınız ediliyormuş, kim kimin itibarımızı zedeliyor. Bir kere ben zaten hiçbir şekilde ağzıma şirketleri almıyor ha, ben otuz beş ballı kaymaklı dedim. Sorumluluk reddi.
Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.